اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك
Validem,
متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Cihangir hepimizin göz bebeği. Kıymetlisi. Bu acıyı birbirimize tutunarak atlatacağız.
سلام قولا من رب رحيم.
Başka çaremiz yok.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم.
Validem nereye?
Sultanım, şükürler olsun Rabbim sizi bize bağışladı.
Allah korumuş validem. Ya daha ötede olsaydınız düşünmek bile istemiyorum.
Sultanım, müsaade buyurun. Yalnız kalsınlar.
Bayezid, validem nasıl?
Nasıl olsun perişan halde. Cihangir'in kaftanına sarılmış yatıyor öyle. Bizi artık hiçbir şey teselli edemez. Cihangir bizim en küçüğümüz, en kırılganımızdı. Masumiyetimizdi. Taht hırsından azade yegane kardeşimizdi. Şimdi artık o da Mustafa abim de yok. Bu vakitten sonra birbirimizin yüzüne nasıl bakacağız bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Bayezid, Mustafa abim yanlış ittifaklara sürükleyenlerin başında sen geliyorsun. İlla bir suçlu arıyorsan evvela dön de kendine bak.
Yeter. Böyle bir günde bile neyin hesabını soruyorsunuz birbirinize? Öfkeniz bu kadar mı baskın? Bırakın artık birbirini suçlamayı. Siz Hürrem Sultan'ın evlatlarısınız. Savaşamazsınız, kin güdemezsiniz. Sulh tek yol.
Anlamıyorsun Mihrimah. Artık her şey değişti. Sulh mümkün mü? Sen evvela bunu bir sor kendine.